Karnıyarığım pişti. Biri kaşarlı, biri sade. İlk tadımını oğlum yapacak. Oğluma özel diyelim. Daha sonra eşim geldi mi eşimin servisinde yapacağım. Bakalım hangisini çok beğenecekler. Kaşarlıyı mı, sadeyi mi? Ne diyorum? Her zamanki gibi Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Yanına tabii şöyle güzel de bir cacık yaptım. Yaparsanız size de afiyet olsun ama bir tadım yapalım tabii. Dur şimdi tadımını yapmadan geçmeyelim. Her şeyin tadımını yapıyoruz. Şöyle. Bismillah. Hmm. Harika olmuş. Süperin süperi olmuş. Yaparsanız size de afiyet olsun. Oğluma da afiyet olsun.